Doktorluk bir meslek olmaktan öte bir sanaattır. Zaten doktorluk kitaplardan okuyarak değil, daha çok yıllardır usta çırak ilişkisiyle, tecrübeyle, hissiyatla oluşur.
Doktor olmak, başkalarının mutluluğu için özveriyle çalışmaktır. Dokunduğunuz hastanın ağrısını da, mutluluğunu da hissetmektir. Hastalarınızın iyileşmesi için kendi yaşantınızdan fedakarlık yapmaktır. Doktor olmak bence kutsal bir şeydir.
Doktor olmak, fedakarlık, özveri, her şeyden önce koşarak hastanı, bebeğini düşünmek demektir bizim için.
Doktor olmak aslında çok ciddi karar vermek gereken bir konu. Çünkü fedakarlık ister. Gece gündüz belirsiz olur.
İyi bir hekimde dört nitelik olmalıdır. Nezaketle dinlemek, akıllıca konuşmak, dikkatlice düşünmek ve tarafsızca karar vermek.
Bu mesleği icra etmek için hekimliği sevmek lazım. Sevmeden yapılacak bir işlem değil. Çünkü bizim uğraştığımız alan tamamen insan.
Doktor olmak insanı sevmektir, insanlara yardımcı olmaktır. İnsanları tedavi ettikçe onların güler yüzünü görmek, sağlığına kavuştuğunu görmek bizim için en büyük mutluluk.
Hekim olmak, öncelikle insan olmak, iyi bir iletişim içerisinde olmak, sağlığa önem vermek, insanlarımızı önemsemek.
Doktor olmak özellikle bu pandemi döneminde gördüğümüz gibi fedakarlıktır.
Buraya hasta olarak gelen kişileri herhangi bir bölüm, hangi bölüm olursa olsun iyileşmesini görmek, onları şifa ile buradan taburcu etmek doktorluğun en güzel yanıdır.
Doktor olmak, gülümseyen mutlu yüzler görmektir.
Doktor olmak, düşeni ayağa kaldırmak, yaraya merhem olmak, çaresizliğe çare olmaktır.
Ben 1973'ten beri doktorum. 79 yılında psikiyatr oldum. Yine doktor olurdum, yine psikiyatr olurdum. Çünkü başka bir iş yapabileceğimi zannetmiyorum. İnşallah bunu da başarıyla ömrüm oldukça yapmak istiyorum.
Doktor olmak bu süreçte de gösterdi ki sağlıkla alakalı herhangi bir olayda her zaman ön safta yer almak, mücadele etmek, zorluklara göğüs germek.
Zor, çaba isteyen, emek isteyen ama güzel sonuçlar alınca da paha biçilmez bir mutluluk.
Bir kişinin yaşamasına veyahut da iyi olmasına karar verebilmek çok büyük mutluluk ve bir duygudur.
Doktor olmak, sağlıkçı olmak fedakarlık demektir. Başkaları için risk almak demektir. Başkalarının korktuğu, başkalarının çekindiği durumlarda, ön saflarda savaşmak demektir.
Doktor olmak, çocukların hayatında yer almak bize mutluluk veriyor.
Doktor olmak sabır ve güven ifade ediyor benim için.
Doktorluk gönülle yapılan bir iştir. Bizim için bir gülücük her şeye değerdir.
Çok hassas bir meslek, çok duygu dolu bir meslek. Akılla, duygusallık bir arada ama her zaman kanıta dayalı, pozitif ilimlerin ışığı altında insanlara yaklaşmak lazım.
Doktor olmak, sabırlı olmak, vicdanlı olmak, kısacası insan olmayı gerektiren bir meslektir. Ama bana sorarsanız ben iyi ki doktor olmuşum diyorum.